Bu kahraman.
Ya tabii tabii kızı yüzünden şu an öldü çocuk.
Aptal karı ya.
Nereye geldik lan? Bura nere?
Depo.
Hello, my friend. Welcome to the show. We are friends, aren't we?
Aa!
I've waited for you.
Posterdeki şov mu?
Ha galiba.
I've waited, yes. So I do hope our time together proves like
Teyze bir siktir git ya.
<laughs> Teyze yaklaşma daha fazla gözünü seveyim.
<laughs> Harbi.
<laughs>
I'm here to
Kokusu burnuma geldi amına koyayım.
as your guide into the unknown. It's exciting, yes, and terrifying. But if you're brave enough, if you let me help you, I can help you. We can help each other.
Pek bir yararının olacağını düşünmüyorum ya.
You didn't find anything, and so I've nothing to show you. You need to look harder. The cards are out there. If you don't help me, how can I help you? We're supposed to be friends. You said so yourself. Search harder.
Hiç öyle bir cümle kurmadık. Ne demek arkadaş?
There are secrets out there, you know. Secrets and lies. Paths to uncover, on which I can shed light, if you let me.
Karıya güvensek mi ya?
Kanka bu bize yardım eder gibi geldi.
Help me.
O kartları bulmaya çalışabiliriz arada.
And remember, what doesn't kill you will make you stronger.
Ya şöyle düşünelim, en kötü ecelinden ölür.
Yani.
Ney?
Ha, bu bizim yaptığımız vote'lar. Anlaşmamız falan filan. Continue.
No, ne olurduyu görebiliyor muyuz?
Ha yok.
Bu nasıl bir Türkçe amına?
<laughs> Niye?
100 sürüden yüzde kişi polise yalan söyledi.
Biraz kötü.
Ne demek bu?
Ya işte %100 oranla polise yalan söyledik.
Tam Batu continue'ye basman lazım reis. <laughs> Hani bir de <laughs> sadece ben geçmiyorum.
Anlamaya çalışıyordum yazanları.
Hadi mantar yiyelim.
O bir hay olmamız yok mu ya?
Tabii canım. Zehirlenelim bir ayaküstü.
Ya bu hani korku oyunuydu ya?
Bir daha. Yeah, arkadaşlık kazanacak.
Valla çocuğun üstüne atlayınca bir ödüm bokuma karıştı benim. Yalan yok. <laughs> Sıçradım yani.
Gördüm, gördüm.
Sizde tık olmadım oğlum. Vallahi ödüm <laughs> ben korktum yani.
Ben de sesler o kadar yüksek değil, sizinkiler daha baskın.
Laters.
Hocam açsana sesi.
Peace and love.
See you later, kids.
Olmaz.
Yeah, Hackett's Quarry forever!
Ne demek olmaz oğlum? Aa, ayıp bu. Kız güzelmiş ha.
Hearts are broken on the last day of summer camp. It's like a romance apocalypse.
<laughs> S tier'e girer mi Erk?
S tier'e şu çekik gözlüğü koyabilirim. Dinlemedim bu arada ne dediğini. Ne diyelim?
Ben de. Bence
Her türlü sol.
Erken <laughs> eyvallah. Bununla kapışamayacağım.
You know, they'll get over it.
Uh-huh. Like they'll get over Emma.
Oo bitch.
Same thing.
oy.
Oh, so that's not why you're in a bad mood.
I'm not in a bad... Oh my. You know what? We had our last night together and we're cool.
Oh yeah, so cool that you're never gonna see your special little boo-boo bear ever again.
<laughs>
Come on, dude. The cabin walls are made of bandits and rat turds.
Ben bu karıyı çok sevdim.
Okay, I get it.
O zaman bu karıyı yaşatıyor muyuz? Bak bu bence S tier'e bu girer. Bende bir Asyalı fantezisi olabilir.
Bye, Emma. Hey.
Hocam Asyalı zaten sormana gerek yok.
Hey,
Size koyayım.
you've heard of spatial awareness before, right?
Hem Asyalı hem zenci olsaydı o zaman görürdük.
Spatial awareness is for nerds.
Üf.
Be in the room and grab the last couple of bags, will you?
<laughs>
Yes, boss.
Say hi to Emma for me.
You're a bad person.
Yes, I am.
Hmm. Evet hocam. Ay şurada parlayan bir şey mi var ya? Ha,
Oh, hey. This is Emma's.
güzel. Aynen bileğine tak da iyice şey olsun.
Yol seçildi mi?
Kanka anladığım kadarıyla o güzel dediğim kız herhalde.
Tamam git çocuğun öldüğü yere bakalım. Ne var ne yok. Gündüz hiçbir şey olmaz.
Doğru.
Şu an biz geçmişte miyiz?
Yok değiliz galiba. Şu anda olmamız lazım.
<clears throat>
Ya da biraz zaman mı geçti bilmiyorum.
Hey, what are you listening to?
Eyvallah.
Good thing.
<laughs> Eyvallah.
Güzel mesajımız.
Aynen.
Lan geri gitme.
Kapıya bakalım dedim. Bakıyorum abi. Bakamıyoruz kapıya. Eyvallah.
Üst kata çık, üst kata çık.
Çıkacağım.
Arabamız duruyor mu?
Araba yok kanka. Sadece ikisi var. İki araba var. Üçüncü araba yok.
Asiktir.
O coverladı ya. O polis arabayı aldı ve gitti ya, o belli.
E, arabayı alıp kendi arabasını ne yapacak oğlum? Aynı arabayı iki arabayı aynı anda süremez ki.
Oğlum şurada göl vardı bu arada. Göle atmıştır belki diğer arabayı.
Hi. Hey, are you guys gonna help with the bags or what?
Oh, I was actually just working on fixing the door. It's broken.
Dylan, come on. Dylan, please.
I can't it's
<laughs>
I gotta get the last bag in there. Come on.
What's wrong with this thing? It's just closing.
Dylan, please.
Closed. Hey, door.
Eyvallah.
Cool, thanks, guys.
Çocuğu kimse siklemiyor hocam. Yıkık bir eleman galiba. Burada yine bir şey yok.
Berk hızlı koşsana ya.
Basıyorum da gitmiyor. Burada niyeyse yavaş yürümeyi tercih etti. Yerde bir şey var sandım ya. Tamam hocam, çok bakma. <laughs>
Berk bence orada bir şey yok.
Ya varsa?
Varmış işte yerde bak.
Aa bak burada bir şey var. Yok. Ha. Kapıyı suratımıza kapadılar. Camdan giriyoruz. Mükemmel.
Oh, skill.
E, dün niye açamadık ki bunu?
Dün de olduğumuzu düşünmüyorum ya. Çocuklar gitti çünkü okul otobüsü gitti ya.
Ugh. Horror. I hate horror.
<laughs> İronik.
Porno morno bir şeyler yok mu ya?
Yok gibi. Dur bakayım şuradan bir gidelim. O kağıt çok alınası duruyordu.
Bir dakika sol yap. Duvar kameranın açısını değiştir. Ha sandalyeymiş. Üstü kapalı bir sandalye var bak.
Hmm.
Ben sandım onu.
Şuradaki elemanlara doğru bir gidiyorum hocam.
Abi niye hızlı yürümüyorsun ya? Hızlı yürü. Ya da bir dakika. Ha. Hocam niye suratı kapadın?
Really? Locking me out?
Okay, in my defense, A, it was Dylan's idea, and two, it was really funny.
Oh, yeah, right. Is that right?
I don't write the rules, man.
Okay, whatever. Look, you gonna help me with the bags or what?
Nah, I gotta stay here and wait for Mr. H to return our cell phone, sorry.
Jesus. Okay, and why are the stairs locked?
Tüm işi bize kitlemişler.
Well, apparently it's to keep raccoons and other pesky varmints from ransacking the place. Mr. H's words, not mine.
Oh! Boring.
Peki hocam. Buradan yukarıya çıkmıyoruz gibi. Ha, şurada bir şey var.
Is that you, Dylan?
I can only deal with one shit at a time, Jacob.
Kimse elemanı siklemiyor abi.
Öldürelim bunu, bir işe yaramıyor ya.
<laughs> Vallahi ya.
<laughs> Sevilmeyen eleman oğlum.
Abi bu kadar da belli etmesek.
Gerçi bunu canavarlar bile öldürmez amına koyayım.
<laughs> Tercih etmiyorlar değil mi?
Sobaya gir bakayım. Olmuyor mu?
Sobaya mı? Sobaya. Ha, öteki tarafında bir şey varmış.
Şömine.
This place needs a serious overhaul.
Hocam her şey hakkında bu kadar bakınacaksan sıkıntı ama ya.
Oh. Jesus.
Yıkılıyor lan mekan. Şu öteki merdivenden bir... Oradan da yukarıya çık. E abi nereye gideceğim?
Orada da bir şey var bak. Ha.
Ha, ha doğru, bunları alacaktık biz zaten. Öteki odaya bakmadık ama olsun.
All right. Got the bags.
Great. All by yourself, huh?
Yep.
Guess you're gonna have to get used to that.
Oh my God. You are so mean.
<laughs>
At least I'm honest.
Oh, okay. Here we go.
Okay, you're not telling me the whole truth about you and Emma, are you, son?
Aa,
Şakamatik.
Olur.
olur hadi bakalım.
Ah, okay.
Biraz buzlar erisin.
So now I'm the one who's not telling the whole story, huh?
<laughs> Oh, well, this is the bait I just gotta take, Jake. Oh,
Karı çok iyi ya.
sorry. I just got so distracted about that ring. I forgot what
Bayağı ya.
Oh, no.
we were...
You were telling me how you totally have a thing for Ryan.
Wait, are we talking about Ryan, the sailing instructor with the sexy brooding loner thing that totally doesn't do anything for me at all?
Oo.
Hmm.
Smug abi bir şey diyeyim mi?
C H
Smug ya. I knew it çok şey ya.
Sağdaki değil mi?
Soldaki bence. İkiniz de sağ dediğiniz için sağa bastım.
Hayır oğlum, kaderi bıraksaydık.
Ah, sexy, huh?
Hottest at camp by far.
Okay, sure.
Look, it was all settled by the girls in bunk 7.
Seks geçince içinde tutamadım kendimi ya.
Second
Fark ettim onu.
Harbi.
me, of course, then Jacob, Emily,
<laughs> Bir içim bir oynadı gibi.
Nick, and then Mr. H, and...
Okay, are you almost finished, please?
Yep, that's it. That's everyone.
Bu arada oyunu ciddi oynamıyoruz değil mi? Böyle acıklıklar yapmamda sorun yok.
So she really just dumped her ass, huh?
Ya yap istediğin gibi canım, takıl
Akışına bırak.
Her whole thing is like, how are we going to make this work?
ya. Akışına bırak.
Different schools, blah, blah, blah. My whole thing is like, you know, maybe long distance, blah, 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 blah. And she was just like, Jacob.
She gave you the look, huh?
Yeah, do not pass go.
Man, she has got you wrapped all the way around that dainty little finger of hers. How does she do it?
Kıza iyi düşmüşüz bir sene. Gururumuzu bence ayaklar altına almayalım.
Sağ hocam.
No, but I mean, seriously, come on, she's right. It's just like a stupid summer fling. What else did I think was going to happen?
Let's see. Love, stability, engagement, marriage, house, kid, career, kid, divorce, loneliness, child support, visitation lawsuit, surprise reconciliation, empty nest, retirement, grandkid, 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 nursing home, and finally, dying in each other's arms and then being buried in each other's arms like those 1,000-year-old skeletons they dug up in Rome or something.
<laughs> Kral
That kind of in the ballpark? Oh, shit, I'm sorry. That was Ryan and me. Let me see. Here it is. Yours just says roadhead. Actually, that's just a generic all men list.
Huh. Seems legit.
Aa, reis kral.
So are we sure that this old rust bucket's roadworthy?
We'll take a look. It better be. One more night in the great outdoors might actually kill me.
Hey, it doesn't kill you, will make you stronger.
Oğlum niye buradaki karakterlerin hepsi LoL karakteri?
Well, I haven't killed you yet.
Bir Caitlyn, bir
You're still pretty pathetic.
Hey, shut up.
Sylas.
Harbiden. Batu da biliyor ha.
Yok, o kadar ileri bilmiyorum.
Okay, so, total hypothetical, but if I was like a huge asshole and I wanted to break down the van so we'd have to spend another night here, what exactly would I need to do?
Aa,
Well, you'd probably break the fuel line or, I don't know, rip out the rotor arm.
Abi bunu bile arabayı nasıl bozacağını bile bilmiyor ya.
And yes, that would make you a total asshole.
Okay, and what does a rotor arm look like again?
It's like a arm that's all rotary. You know, it's under the little black dome with the leads going around.
bu da salak gibi niye bilgiyi veriyor yani?
You do realize that even if we somehow did get stuck out here, one more night with Emma wouldn't make a difference. Trust me, chick's made up her mind.
Yeah. Sure. Guess we'll just have to find out.
Evet. Hangisi hocam?
Hocam bence döner kolu çalalım, bozmayalım, kalırız.
Aynen öyle.
Çal hocam. <laughs> Ama bu salak bunu da kırar gibi bir his var içimde.
<laughs>
<laughs> Hayırlısı.
O kadar beceriksizse bilemem.
Kaybeder.
Hiçbir şey bilmiyor oğlum.
Come on with me, buddy. I'll put you right back tomorrow.
Bu bunu kaybeder.
Evet.
Bu bunu kaybeder.
Up here, my dudes.
Why do they look like they're up to something?
Hey, Jacob.
What? No, dude, please, don't.
Go long.
Oh, Nick!
Batu.
Yukarı.
O.
Yakaladık, yakaladık, yakaladık.
Oh, there it is.
Sıkıntı yok. <laughs> Bu ne?
Freak.
Gangnam Style yapmaya başladı.
Ooh, I wish I had some singles.
Freaks. I'm surrounded by freaks.
The fuck?
Oh, thank God. I'm gonna get the whole no technology thing, but take me back, world.
You would have thought Mr. H could have, like, charged up our phones, like, a little bit.
Nothing's ever your fault, is it?
You know, you should really just save it for emergencies only. Unless, of course, is being dumped an emergency?
Oh,
<laughs> Oo. Yakıyorlar. Bir şey değil mi? Çocuğu yok ediyorlar şu an. Ben bir orospu çocukluğu yapasım var benim.
Hocam sağ bu arada ya.
Sol.
Aynen aynen. Ya ben sinirlendim. Kapıyı da suratımıza kapadı şerefsiz.
I'm sorry. Peace and love, man. I didn't mean to hurt your feelings.
Ha, ne oldu? R. Ha?
Ya
Y'all ready to bounce?
Anam abi.
Yusuf Yusuf.
where's everybody else?
Why would I know that?
I don't know. Sometimes you know stuff I don't.
Look, I don't even know how to respond to that.
You say, Nick, you're way smarter than me and you're a super hot stud who gets any chick he wants.
Okay, yeah. Keep dreaming, Junior.
Hayır, diğer kız nereye kayboldu harbiden bak.
Onu canavar cadı sikiyor şu an.
Onu kaybettik.
Ya Summer Camp galiba buraya.
Yapma ya.
Ha. Bu kim oğlum?
Ağustos diyor, kamp diyor. Yolcu selam.
Matematik loca. <laughs> Bu detay beni benden aldı. Devam.
Bunun korku oyunu olması lazım bunun.
Bir kere kız kırmızı saçlı amına uzak dur.
Hey there, party bear.
Tabii canım.
Status report?
We are officially empty nesters.
Oo, hatun geldi.
High five up top.
Aynen.
Eski yer.
S tier geldi.
Hop şakak.
Botu yapıştır. Aynen.
Allah.
Oh boy. You're about to get your phone back, aren't you?
Kaçırmam.
<laughs>
Let's go collect our bags and away from this mosquito-infested
Tık oradayım, tık burada.
Ölüm döşeğinde olsaydık yapamazdım.
backwards.
Door's locked, bags inside.
Fuck me.
Yep.
Well, it's obvious what we have to do here.
Find someone with a key?
Shape our destiny. And by shape our destiny, I mean shape our way through this crappy lock and grab our bags.
Kırıyor muyuz yoksa çantaları bırakalım mı?
Afiyet olsun. Hocam zorla içeri mi girsek?
Atakan ne diyorsun?
Bence girelim.
Gir hocam. Kötü yola.
Okay. Let's do it. We better not get into trouble.
I won't tell if you won't tell.
Mr. Hackett's gonna find out.
So what? He'll just think it was a bear or something.
Ne kadar az kadın o kadar doğru kararlar.
Have you ever seen a bear in these woods?
No, but that doesn't mean they're not out there.
Fair point.
Kanka bir şey diyeyim mi? Ne yaparsak yapalım bunlar hayatta kalacakmış gibi bir his var içimde.
Let's do this. On three. 1,
Hani çoğulanlar kesin öldü.
2, 3! Ugh.
Çok kolay açıldı lan.
All about the power.
Kilitli olduğuna emin miydiniz?
Why do I ever listen to you?
Because I'm always right.
Are you sure they're gonna think it was a bear?
Oh my God, relax. It's not like we killed someone.
All right, well, I'm just gonna take another look around, make sure we didn't miss anything.
Go nuts.
Eyvallah. O neymiş?
Erk, bu karakteri fazla dolaştır,
Ha.
Can't believe I'm actually gonna miss all these raccoons.
kilo versin. Sonra canavardan kaçarken yorulmasın amına koyayım.
Aa, tamam hocam. Emrin olur.
Why would this place be in the news?
Ne yazıyordu okuyamadım bile. Neyse.
Aw. This was little Izzy's.
Ha, yazık.
İşte tatlı bir şey değil.
Tavşanını unutmuş kız. Evet. Ben alalım diyorum.
Bence bırakalım, ne yapacağız amına koyayım.
Sırf hayvantı.
Ben de bırakalım diyorum.
Batu bırak, Batu bırak ya.
Cinli minlidir oğlum.
Ya kritik kritik bir yerde çalıştırırız, bir şey olur.
Ben aldım hocam. Oo.
Let's get you back to Izzy.
Of.
Ananı sikeyim.
Aldım.
Ne oğlum hep Erkin dediği şeyler oluyor ya.
<laughs> 2'de 2 tutturdum oğlum. Bir de geçen senin dediğin oldu 50'de 50'de. Şurada bir şey var mı?
Hatırlamıyorum.
Ya o kadar önemsizmiş demek ki senin kararın kardeşim. <laughs>
Bu kız biraz balık etti ya.
Berk koşturursun o yüzden.
Nereye gidelim?
Koştur şunu. Evet.
Koş. Boş boş dolan.
Boş boş dolanayım hocam. Tamam.
Bak zaten lanetli oyuncak aldık çantamıza. Sıçtık.
Vallahi.
Bak bu evde karga var.
Neyse kız önce ölür.
Bu eve bir girelim. Kesin burada bir şeyler vardır. Ne yapıyorsun lan?
Ayakkabılarını sikeyim.
Gonna be weird not waking up to Dylan's morning announcements.
Aa, radyo. Camda bir şey mi vardı?
Yo.
Hey! You stop that! Ugh.
O karga bizi döver bu arada.
Gün geçer karga yediği ayazı unutmaz, haberiniz olsun.
Aynen öyle. Sıçtı bu.
Bu yaz geçer karga yediği kışı unutmaz. Kıştı.
Bir at da yokmuş.
Döndür oğlum.
Gidiyorum hocam. Şuraya da bakmamı istiyorsunuz mu? Bir şey yok gibi. Saldım. Dın dın dın. Şu merdivenden hızlı in ya. Normalde var ya tek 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 tüm kapıları denerdim de. Hadi yine iyisiniz hocam. <laughs> Ha? Ha.
Ouch. Let's hope Jacob hasn't seen this.
Oğlum öyle bulduğun her şeyi koklama lan.
What is that? Is it Dylan's? Ugh.
Bakmamı istediğiniz bir yer var mı? Gidiyorum.
Tabelanın orada etkileşim var.
Güzel yakaladın reis. İyi. Information aldık. Havuz varmış lan.
Gidelim mi biraz?
Devam ediyorum. Gidiyorum hocam buradan.
Nereye gidiyoruz ki?
Tamam.
Ne bileyim. Buraya herhalde burayadır diye düşündüm. Değilmiş. Girebiliyor muyuz?
Kapalı ya.
Giremiyoruz.
Baksana o altından ya da üstünden geçecek kadar zeki bile değil ya.
Dümdüz gidiyorsun galiba. Bak dümdüz git. Sol.
Soldan mı?
Düz. Bak araba var orada.
Aa, aynen. Kız orada. Bizim reise gidek ya. <laughs>
Karakter bir 500 gram verdi ha.
İyi.
İyi. Zayıfladık mı?
Gelmeyebilir.
Fark edildi mi hocam?
Gidiyoruz hocam.
Diyoruz.
Just do it ya. Cehenneme kadar ya. Nereye gidiyorsan. Gelirim.
Finally! Time to let loose and vamoose this caboose.
How are you so annoying?
Dramatic.
<laughs>
It's just acting. It's what the people want.
So you're faking it?
I mean, in a way, faking it is just being yourself, but louder. You should try it sometime. You never know who you might impress.
Ne anlatıyorsun ya?
Nah. <laughs> It's too late now anyway.
Önce LoL'ü bıraksan.
The what? You and Nick? You never know unless you put yourself out there.
Kara bizim reis Batu.
Otusa.
Batu. <laughs>
Oğlum kumandayı tutmuyorum ben.
Whoa, wow!
Çok zor oluyor.
Bak önceden seslendim hocam.
Yaptım yaptım.
Okay, so hypothetically, if I were to put myself out there, what if he ends up being a dud? Kind of like you and Jacob.
Acaba kaza yapsak ne olurdu ya?
He's actually really sweet.
Çanta düşerdi diye düşünüyorum ya. Araba yoldan çıkmazdı.
Why'd you quit it?
Çok yavaş gidiyoruz.
Summer fling. We're going to school like 4 states away. He gets it.
Yeah, sure.
But that's us. You and Nick could be different. When do you get his handle? Hit him up.
Herkes de birbirine yavşıyor.
I already have his email. It was in the packet they gave to us on the first day.
Email? Are you 93?
What's wrong with email?
I'm really gonna miss you, Abby.
İnsan bir telefon numarasını alır be.
Oh, hold up.
Gameplay'i çok zayıf kızın.
Oh, but the lodge is that way.
Go right here.
Why?
Come on, scenic route. One last victory lap around the camp.
Tabii efendim.
Tabii ki bu orospuyu dinliyoruz.
Tabii efendim. Tabii efendim.
Tabii ki
Tabii efendim.
Orospuyu dinliyoruz.
<laughs>
hanım ne derse o.
Sure.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
2 months, no technology.
I kind of thought it was nice to be offline.
Ugh, I didn't. Plus, my subs need me.
Oo kardeşim.
Abi siktir git ya.
YouTuber mı? Siktir git dediğin için sarkastiğe bastım. <laughs>
Ben destekliyorum.
Daha
Oh, how'd they even get by for 2 months without you?
Berk'in dediği oldu.
Aynen.
I will have you know that I have a very loyal and engaged subscriber base.
Bu oyun bozuk ya.
Ya da benim dediğim masterlanıyor olabilir.
I provide very important and educational lifestyle advice in the form of entertaining and hilarious video monologues.
%50 50'de.
They rely on me.
Oh, totally. You're a big deal.
Host advantage kardeşim.
Oh, yeah. I mean, I'm sure they're going to be like really happy you're back.
Tabii.
Arada konuşurken muhabbeti hiç dinlemiyorum bu arada. Yani <laughs> asla sikimde değil.
The fire pit?
Kanka çok boş atıyorlar bence ya.
The island.
Değil mi?
Mad secluded, right?
Hadi lan girelim.
Is that smoke?
Bir yer yanıyor.
Should we tell someone?
Hadi gidelim.
It looks pretty contained. It's probably just Mr. H burning some stuff before, he closes camp for the summer.
Yeah. Speaking of which, we should probably, get back.
Oh yeah, worried Nick's, gonna leave without you.
Well, no, they're probably like all waiting for us.
Mm-hmm.
Everyone's waiting for us.
Everyone, yeah. Nick, waiting for you.
<laughs>
Everyone, same.
Evet.